Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alt yapı videosu çekiyoruz. Şöyle bakın. Benim grubum saat on, on dört buçuk bitiyor. Zaten ikimiz de aynıyız. Bu arada forma şeyi. Bu arada
Galatasaraylı olanlar abone olsun. Ee,
evet, dur dur. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar yorum yazsın. Fenerbahçeli olanlar da abone olsun. Bakalım, yok. Fenerbahçeli olanlar da like atsın. Bakalım kiminki daha çok. Bakarız zaten. Ee, arkadaşlar bu arada abone olmuyorsunuz ve bildirimler açmıyorsunuz. O yüzden videolarımı göremezsiniz. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Ya keşke oynasaydık, çekseydik. Ama babam vardı ondan. Evet arkadaşlar bakın bu arada şeyin üstüne çıktık şöyle. Dur.
Tabudanın veya şeyi. Seyirci, seyirci şeyi.
Bu arada arkadaşlar burası akşamları çok güzel oluyor böyle. Akşamları bazen çekirdek de çitliyorduk ama artık.